Herkese merhaba, buralar benim adım Alperen arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün burası, bugün e, Minecraft oynuyoruz, evet, bölüm üç ve son da e, video dışında bu bunu yak bunu yakalamaya başladım. Takas edelim bakalım. Oo. Bu ne? Benim zümrütüm yok ki. Neyse o zaman bunu yalnız bırakalım. Yani daha hiç, yani bunu ilk defa bakıyorum. Ne işe yaradığını bilmiyordum. Sadece takasçıymış. Şuradaki taşları da alalım. Zaten e, daha demir alacağız tarla yapmak için. Zaten de başlıkta da yazdığı gibi bugün tarla bugün tarla bölümü. Daha kırılmıyor. on taneden fazla şu anda. Hemen kırılacak lan sanki. Kırıldı. Biliyordum. Artı on, artı on üç daha yaptım. Artı on üç daha yaptım. Tamam, şimdi şuradan bir kılıç yapabiliriz. Ama daha şeyimiz yok. Taş kılıç. Şimdi bir, birkaç odun, birkaç odun alalım. Stick yapalım. Kılıç yapalım. Kazmamız var. Balta yapalım. Bu ne? Oo, inanılmaz. Bakalım. Bu neymiş ki zaten. Bir alalım ya. Minecraft zaten yeni şeyler, yeni bir şey bakalım ya. Bakalım bu ne? Ciddi mi? Bunu koysam ne olur? Geliyor öyle. Okçuluk masası. Okçuluk masası mı? Tamam. Boşuna yaptığımı bildiğim için ben sana veriyorum dostum. Sana okçuluk masasını verdim. Şimdi ise ben şuraya gideyim. Daha taş kılıç lazım değil ama kazma işi kazma işe yarayacaktır. Şöyle şunları da koyalım. Ee, fırında yap, fırında şöyle kalsın. Ee, sesini de bayağı bir açtım. Allah, akşam oldu, hemen yatalım. Ya tamam. Video başlar, başlar başlamaz e, şey oldu. Bu arada bir şey, bu arada video dışında bir şey fark ettim. Yani çok güzel bir şey.
Yani inanılmaz ya. Lav ile suyun, suyun böyle gidişi ya. Güzel olmuş. Vallahi ya. Hemen şuraya gidelim. Hadi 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 hadi. Şuradan düşsem canım azalacak. Oo, iki can tamam. Oo, düşüyordum ya. Şöyle gidelim de tehlikeli bu yalar. Mesela devasa bir deprem olmuş gibi düşünün. Lama. Şurada da toprak kazabiliriz. Evimizi, evimizi büyüteceğiz tabi. Ben şuralarda bir yerde demir görmüştüm. Lama da ne yapıyor ya vallahi billahi. Yok burada. Neyse o zaman şu dediğim yere tekrardan gidelim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Yolculuk, yolculuk. Hemen demir bulalım. Hop. Oo, hadi bakayım. Şöyle bir bakalım demirler neredeymiş. Demirler galiba hemen şurası. Oo. Demirler nerede? Ha demir tamam bulduk. Demir bulduk. Hadi bakalım demir, hadi hop. Canım da az. Demiri toplamak için geldim. Dur. Bakalım şurada ne var. Demiri daha demin burada görmüştüm. Aha şurada demir tamam. Demir bulduk, oradakiler de pek de önemli değildi. Tamam hadi o zaman taş kazmamızla hemen e, kıralım. Daha deminki bölümde kömür kömür bulu kömür kazdık. İlerleyen, ilerleyen bölümlerde iyi güzel bir şey yapabiliriz. Oğlum demir de güzel ya. Demir demir üst demir yapmam lazım. Yani demir üstü. Hoppa şunu şöyle.
Hadi bakayım, hadi hadi hadi. Demir. Yine demir ya. Demir demir demir. Demirlerden demire. Demir reistir. Demir reis. Hmm, bakalım. Daha kova yapacağım. Kılıç. Bir kazma yapsam çok güzel olabilir. Şimdi ise tek kalan şey buradan çıkmak. Sudan çıkmayacağım. Hemen çok zaman kaybedeyim. Tamam şimdi. Dur şurada deminki yaptığım yolu kıyalım. Yapabilirim. Hadi. Bu nereden çıktı? Şöyle. Bu az kalsın demir koyuyordu. Hemen canımızı fulleyelim evde. Değişik sesler geliyor. Sonunda çıkmaya başladım ya yeryüzüne. Lan evinim, evimin arkasına döndüm. Tamam, kova yapabileceğiz. Yani bu bölüm pek de eğlenceli olmayabilir. Ama bugün ta ama bugün tarla yapacağız. Lan yatağa neden gidiyorum? Hemen şöyle. Hemen yiyelim yemeğimizi. Anında. Lan doydu. Gene mi ya? Videoda geliyor. Zaten her gün geliyor. Neyse o üç demir pişince e, hazır olabiliriz. O zamana kadar e, blok o zaman bir o zamana kadar ben şunlardan blok yapayım. Blok daha blok daha yararlı oluyor. Tamam. Bu şurada şimdi, şimdi kova yapalım. Demirle daha neler yaparım ya ben. Tamam. Şimdi tarla şimdi tarla hazırlığına başlayalım. Ben video dışında zaten tarlanın tamamını yaparım derken ağacımız da büyümüş, süper. Tam bir ağaç.
Pek de büyük olmasın. Önce, önce şöyle küçük bir yerden başlayalım. Tom çıkar birazdan. O zamana kadar su alayım geleyim. Ama sizi görmeyeceğiz. Ama siz görmeyeceksiniz bunu. Tamam arkadaşlar, geldim. Derken tekrardan düştüm. Neyse arkadaşlar ben neyse tam neden düştü? Keşke düşme, düşmeseydim ama şuracık yol yaptım. Birazcık da demir topladım. Neyse o zaman ben yeniden geleyim. Arkadaşlar yeniden geldim. Birazcık uzun bir macera oldu. Lan lamamız, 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 lamamızı öldürdü. Katil. Katili. Hayır. Köylü. Köylü. Olamaz. Gerçi bizi görmesin. Eve, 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 eve. Tamam, saldırabiliriz. Köylümüzü öldürdü ya. Köylümüz öldü ya. Lama. Lecen bak. Keşke tutsaydım ya. Lama gel gel gel. Bu ilk defa tutacağım. Biraz da güzel oldu. Bir tane daha varmış. Gel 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 gel. Daha güvenlisin. Gel. Gel. Dur bir dakika. Gel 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 gel. Arkadaşlar ya. Ölüyordu. Ne yapıyorsun? Öleceğim. Tamam. O zaman hadi uyuyalım. Yakında canavarlar var diye. Tamam. Neyse o zaman bu neyse o zaman e, bu böl- bir bölümün de sonuna gelelim. E, güzel bir bölümdü. Lama lamayı evcilleştirebiliriz. Gal galiba şey yapılıyordu. Hmm, havuç. Ben ben öğreneyim onu. Ne, o zamana kadar e, o zamana kadar demirlerimiz de pişmiş. Alalım. yedi tane demiri de koyalım. Şunları da pişirtelim. Neyse o zaman hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.